Kızınızın bu mutfakta ne işi var anlayamadım. Müştemilatta yaşamasına izin verilmiş olabilir.
Bir İstanbul masalında sürprizler bitmiyor. Selim karışık duygular içinde.
Kardeşimin yaşadığı mutsuzluğu daha yakından görmek istemediğim içindir.
Behiye'nin Ömer'e soracak soruları var.
Çok kısa zamanda yaptıklarının cezasını çekecekler. Aileme zarar vermek ne demekmiş görecekler.
Çiçek bu kez farklı bir Necati ile karşı karşıya.
Ben de seni bekliyorum Çiçek.
Necati.
Unuttuğun, daha doğrusu unutmamak için ısrar ettiğim bir şey var. Biz bebek için evlendik. İyiydim, iyiydim. Sen ve erkek arkadaşını görene kadar gayet iyi.
Esma cephesinde yaşanacak sürprizse Selim Arhan imzasını taşıyor.
Varlıklı genç adam ve şoförün kızı.
Bir İstanbul Masalı yepyeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de.
Ben hala kaset çıkaramadım.
Abi bence kaçırmayalım o fırsatı. Görüşelim Celal abiyle Volkan. Benden günah gitti.
Walkie talkie.
Artık bu ilişkiden ne köy olur ne kasaba bence.
O da seni seviyorum deme özürlülerdendi.
Seni seviyorum özürlü erkeklerdensin.
Özürlü mü?
Hava çok sıcak değil mi? Bahar gelmiş.
E tabii aşık olma mevsimi.
<laughs> Evet.
Celal ne haber?
Bir sesini duysak, iki şarkı çığırsan.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Erkekler Mars'tan,
kadınlar Venüs'ten.
Nereden?
Zalim, oyunu bozan.
Avrupa Yakası yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Çıkmadık candan ümit kesilmez.
Defol.
Sen nasıl geldin? Kaçtın mı hapisten yoksa?
Kaç sene geçti? Saymadın mı?
Gökyüzü masmavi ama senin kafanın içinde simsiyah bulutlar var.
Seni anan olacak o yılandan kurtaracağım yiğidim.
Devran'ın bugünlerde sizden daha önemli ve hayati işleri var Zerda Hanım.
O kadının ettiğini yanına koymayacağız.
Böyle deme ana. Yapamam. Torununla görüşmene izin verdim. Hatırını saydım. Karşılığı bu muydu?
Elin herifleriyle oynaşmana ne demek?
Kimse bana hak etmediğim gibi davranamayacak. Buna izin vermem.
Mezara girecek yaştasın. Bir ayağın çukurdayken uğraştığın şeylere bak. Ben de seni seviyorum.
Zerda yepyeni bölümüyle Perşembe akşamı ATV'de.
Dişi kuşum, dertli başım.
Ah, akşam şerifleriniz hayırlı olsun paşa babacığım.
Komedi ve eğlence artık tek bir adreste buluşuyor.
İkimiz de tarihten yüz alırız.
6 aylık bebeğimizin şansını arıyoruz. Yardımcı olun lütfen.
Bana bir kulaç öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
İşte bu. Evet, işte o benim.
Yeşille Hulk bu. Hey bak biz dostuz, tamam mı?
Yalnız genelde bende pek kontrol olmaz. Ben çaldırıp kapasam olur değil mi?
Dede, sen de olduğunda gerçekten İstanbul Bizanslara mı ait?
Dişi Kuş yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Dört tarafı erkeklerle çevrili bir dert küpüydü o.
Dişi kuş.
Sinema Kulübü'nde bu hafta. İki yakışıklı arasında sıkışıp kalan Bridget. Yemeklerle dost,
Resolution number 1.
Tartıyla düşman. Ve tüm sırlarını döktüğü kışkırtıcı günlüğü.
Lots of smug married couples.
Helen Fielding'in çok satan romanından sinemaya aktarılan Bridget Jones'un günlüğü, ekranda ilk kez pazar akşamı ATV'de.